Aslan burçları, bazı arkadaşlık bağlarınızı sorgulamak zorundasınız. Çünkü tutulmanın artık tam karşınızda 7. evinizde etkili olacak. Ve bu tutulma aksı 9 yıl aradan sonra karşınıza çıkıyor. Sizi 9 yıldır başka bir noktaya getirdi. Belki ev aldırdı, belki evlendirdi, belki mezun etti, iş kurdurdu. Fakat şu an çevrenizi sorguluyorsunuz. Gerçekten ben burada olmalı mıyım? Bu kişiyle yürümeli miyim? Bu ne istiyor, ben ne istiyorum gibi sorgulamalı. Önce sosyal çevrenize, eğer ticaret yapıyorsanız ortağınıza ya da çok yoğun çalıştığınız bir yer varsa burayla ilişkili olabileceğini işaret ediyor. Ve dolayısıyla da aslan burçları bu tutulmada, yani 7. evindeki tutulmada iş değişikliği, ani iş bırakması, yön değişikliği söz konusu olabilir. Aşk konusunda, ikili ilişkiler konusunda biraz sert, keskin, katı, öfkeli, belirsiz günlerden geçtiği için daha böyle kaşları çatık gezecek sevgili aslanlar. O yüzden de aşkla ilgili birazcık huzursuzluk söz konusu olabilir. Eğer aslan burcu biriyle birlikteyseniz şu günlerde ilişkinin birliği, dirliği sizin elinizde, unutmayın. Çünkü aslan burçları gönül defterinde birazcık kafa yoramıyor bilginize. Gelelim Başak Burçlarına. Alışkanlıklarınızı gözden geçireceksiniz. Son zamanlarda kilo almış olabilirsiniz. Son 2,5 yıldır çok yorulmuştunuz. Yarın itibariyle 14 Şubat 2026 itibariyle size kocaman bir geçmiş olsun diyorum. Çünkü Satürn'den bir siz kurtuluyorsunuz, bir de Balık burcu kurtuluyor. O yüzden de Başak Burçları, siz haklısınız, emekçisiniz, kaygılısınız, endişelisiniz, herkesin iyiliğini düşündünüz, perişan oldunuz. Egzamanız oldu, sinirleriniz bozuldu, yorgun düştünüz. Ama Satürn böyleydi, öğretirdi ve de siz öğrendiklerinizi bu 2,5 yıl boyunca aktarmaya çalıştınız. Yarın itibariyle mezunsunuz, 17 Şubat'ta tutulmaysa toprağınızı havalandıracak. Bu tutulmadan korkmayın, güneş tutulması emeklerinizin karşılığını almanızı sağlayacak. Haberci rüyalar bile görebilirsiniz. Çünkü yarın itibariyle unutmayın, gezegenler insan gibi hızlı değildir, yavaş hareket ederler. Aslında siz son 15 gündür bir sıkışmadan geçiyorsunuz ve dolayısıyla da baş ağrınız, tepkiniz, gerginliğiniz bundan. Dedikten sonra aşkta, kariyerde, sağlıkta, parada kazanan burçların arasında yer alıyorsunuz der Başak Burcu'nu. Sorunları varsa ekran başında bizi izleyenler çözülecek, merak etmeyin. Sadece 26 Nisan'a kadar hayatı birazcık akışına bırakın. Çünkü siz elinizden geleni yaptınız. Ve geldim terazi burçlarına. Karşıt burcunuzda yarın itibariyle bir Satürn ev sahipliği yapacaksınız. Ay burcunuz terazi ise mutlaka ay burcunuzu öğrenin. Sevgili teraziler, ay burcu terazi olanlar, özellikle 81-82 doğumlu olan Satürn'ün terazi olanlar, ki ben bunun için yıllar üzerine bir kitap da yazdım. Birazdan vakit kalırsa anlatırım. Sevgili teraziler, eğer bekarsanız evleneceksiniz. Çünkü Satürn karşıtlığına geçiyorsunuz, unutmayın. Kendinize daha fazla vakit ayıracaksınız.
Eğer ağır sporlar yapıyorsanız buralarda çok dikkatli olun. Hiç ummadığınız bir yerlerden hukuksal konular kapınızı çalabilir. Unutmayın, tutulmaların etkisi aslında gerçekte Ağustos ayında çok karşımıza çıkacak. Bu Şubat'taki tutulma aslında bir yerde bizim daha yeni tanıştığımız bir tutulma. Tutulma aksları normalde 6 tanedir ve 1,5 yıl boyunca devam eder. Biz 17 Şubat'taki tutulmanın etkisini siz de Mart-Nisan'da göreceğiz. Siz yarın itibariyle Satürn karşıtlığını göreceksiniz ve en önemlisi ise ilişkinizi, evliliğinizi, birlikteliğinizi daha çok sorgulayacaksınız. O teraziler beyefendiliğiyle, hanımefendiliğiyle, o niş ve sakin karakterleriyle hepimizin gönlüne taht kurarken ben bunu istemiyorum diyecek ve daha talepkar olacak teraziler ve dolayısıyla da alışkanlıklarınızı değiştireceksiniz. Örneğin bir türlü kilo veremiyorum, bir türlü şunu bırakamıyorum dediğiniz bazı eleştirdiğiniz alışkanlıklar varsa 2,5 yıl verin kendinize. 2028 Nisan'dan itibaren kadar siz bambaşka biri olacaksınız. Yani taşınmam dediğiniz evden bile taşınırsınız teraziler. Astrolojide zaman vardır. Astroloğa sabır verir ve zamanı anlatır ve 2,5 yılında neler yapacağınıza siz bile inanamayacaksınız. Burayı unutmayın derim terazilere. Ve geldim akrep burçlarına. Terfi alacaksınız. Hava tutulması suyu hareket ettirir ve akrebi de hareket ettirir. Türkiye'de birçok diplomasi masası kurulurken siz de ailedeki küsleri barıştıracaksınız. Gelin diyeceksiniz, gelin barışın, konuşun, anlaşalım diyeceksiniz. Ve dolayısıyla da bazı kişileri o yüce gönüllülüğünüzü affedecek, toparlayacaksınız. Kızgınım, öfkeliyim akrepleri artık önümüzdeki günlerde kalmıyor. Aslında Mart ayında da gelip bir dizi anlatmak lazım. Çünkü Mart'tan Nisan'da da akrepler tıpkı başaklar gibi özgürleşiyor. Ama bu tutulma terfi almanızı, aniden sorumluluklarınızın artmasına sebep olabilir. Aile konularında ise sevgili akrepler bir babacanlıkla anaç tavrınızla herkesi uzlaştıracaksınız. Çevrenizde aniden evlilik problemleri yaşayanlar söz konusu olabilir. Bugünlerde bir şey satmak için doğru değil. Eğer bir şey satmak, taşımak, değiştirmek, araba gibi konularınız varsa akrepler bekleyin derim. Ve en önemlisi ise kart, ödeme gibi böyle ödeme alanlarıyla ilgili gündelik hayatta kullandığınız bölümler varsa bunlara çok özen gösterin. Çünkü hava tutulması önünüze sorunlar getirebilir.
Bilir.
Ve geldim yay burçlarına.
Yay burcuna birkaç dakika sonra geçelim istiyoruz. Yay burcu Oğlak, Kova ve Balığı da böyle 2-3 dakikalık bir aranın ardından devam ediyoruz sevgili izleyenlerimiz.
Tamamdır.
Buyurun. Sevgili Zeynep Turan'la devam ediyoruz. Tam olarak nerede kalmıştık?
Yay burcunda.
Yay burcundayız.
Yay burçları seyahatlere gidiyor. Evde durmuyor, dışarıdalar. Kadın ya da erkeği yoktur burcun, tekrar tekrar söylemek istiyorum. Dolayısıyla seyahatleriniz olacak, işle ilgili olacak.
Belki birisi sağlıkla ilgili sorun yaşayacak, siz bir yerlere gitmeniz gerekecek, sorumluluklar almanız gerekecek. Dolayısıyla yay burçlarının bu seyahatlerinden öte aslında küçük bir bilgi vermek istiyorum. Sevgili yay burçları, bu hava burcundaki tutulma sizi bir anda pot kırmaya itebilir. Dolayısıyla girdiğiniz ortamlarda ani spontane gelişen programlar veya organizasyonların içinde bir konuyu konuşurken lütfen düşünerek ve sindirerek hareket edin. Çünkü hava tutulması ateşe pot kırdırır bilginize. Hiç umulmadık yerde hiç umulmadık cümleler kullanabilirsiniz. Özellikle de eşinizin ailesiyle evli bir yay burcuysanız konuşurken bazı geçmişten gelen konular bir anda bu 14, 15, 16, 17, 18 Şubat'ta dilinizden dökülebilir ve dolayısıyla da haklıyken haksız durumuna düşmeyin der. Ve bekar yay burçlarına inanılmaz enteresan, böyle daha önce tanıştığı, daha önce bildiği birisiyle duygusal bir bağ gelişebilir diyor gökyüzü. Bir de tabii yay burçlarının yaşı kaç olursa olsun bu aralar bir şeylerin eğitimlerine merak salacaklar. Çünkü onlar kendilerini bloklamayı, yani aynı anda iki işte uğraşmayı severler. Böyle kendilerini terapi eden bir burçlardır. Ve dolayısıyla önümüzdeki günlerde yay burçlarının farklı alanlarda ilgileri spordur, eğitimdir, farklı farklı eğitimlere ilgi duyacaklar. Eğer eğitim alan bir yay burcuysanız, bu yaşlardaysanız eğer eğitimde, üniversitenizde ya da işte yüksek lisansınızı bir anda ya da eğitimciyseniz bir anda okul yön değişikliği yapmayı planlıyor olabilirsiniz. Çünkü hava tutulmaları size sen bu kampüsten çık şu kampüse geç gücü verecek diyor ve Oğlak burçlarına gidiyoruz. Oğlak burçları her zaman muhasebe finansa tutmaz ama bu hava tutulmasına gel bakalım diyor. Satürn de burç değiştirirken ki onun da Satürn yönetici gezegeni gelir gider tablosu yapmak istiyor ki aslında yılı da bol harcamalı girdi kendisi 2026'ya. Gelir gider konularıyla yeni kararlar alacaklar. Maddi destekte bulunduğu kişilere karşı sorumluluk vermek isteyecekler. Biraz daha kendi güvenli alanı yeniden dizayn edecekler. Eski bitirdikleri ilişkiler varsa oraları daha spontane yaklaşacaklar. Yani hani dünya üç günlük duygusuna bir anda Oğlak burçları bürünecek. Çünkü gökyüzü ateşte onu desteklerken aynı zamanda hava burcuyla da daha akışkan, daha hızlı, daha olayların içine girmeden bırakarak hareket etmelerini sağlayacak. Dolayısıyla da eğer bir yöneticiniz oğlaksa ya da eşiniz oğlaksa bugünlerde tuhaf bir şekilde hiçbir şeye kızmadığını fark edeceksiniz diyoruz. Bu da tabii ki kariyer ve para konusunda daha esnek günleri getiriyor. Özellikle yönetici oğlakların işlerinde açılmalar söz konusu. Ama tabii bir de tabii eğer kurumsal ve global bir yerde çalışan bir oğlak burcuysanız bir anda kendinizi bir seyahatin, yurt dışı planının ya da bir yolculuğun içinde bulabilirsiniz bilginize diyorum. Ve geldim kova burçlarına. Kova burçları güneş sizde, ay sizde, tutulmalar sizde. Artık rotanız değişiyor. Teknoloji, yeni iş dünyanız, Emekli mi olsam, şu tarafa mı gitsem, sektör mü değiştirsem, aslında bir yerde kimliğinizi, duruşunuzu, dünyadaki rolünüzü arıyor olacaksınız ve dolayısıyla bu çok önceden başladı. Tutulma günü duygularınız değişmiyor, unutmayın. Tutulmaya çok önceden etkileniyoruz biz. Bakış açınızı yeniden tanımlamak isteyeceksiniz. Kendinize bazı kişileri mentor alacaksınız. Bazı çevrenizdeki yakın olan kişilerden de uzaklaşmak isteyeceksiniz. Eğer Kova burcu ile evliyseniz, birlikteyseniz, sevgiliyseniz veya onu beraber onunla çalışıyorsanız, bu aralar duygusal kopuşlarını, kendi kabuğuna çekilmelerini birazcık idare edin, hoş görün. Çünkü o dünyasını kafasında yeniden dizayn ediyor ve önümüzdeki 9 yıl boyunca da yeni kendisini doğuracak, yeniden bir şeylere başlayacak, unutmayın derim. İlişkilerde ise güzel gelişmeler söz konusu. Kovaları kolay evlendiremeyiz ama önümüzdeki dönemlerde biraz sanki bu gökyüzündeki koç vesilesiyle herkes biraz daha düzenini kurmak isteyecek, yuva temasına gidecek. Hani bu 21. yüzyılın birbirini kimsenin tanımadığı günlerde evlenmek gökyüzünde yeni bir başlangıç olarak Satürn Koç sayesinde oluşacak. Dolayısıyla da Kova burçlarını evlendirmek, tutulmaya ev sahipliği yaptığı için evlilik fikrine yaklaşmak, evlilik planları yaptırmak ona daha kolay olacak. Ve balık burçları, sağlık problemlerinizi, üst solunum yolu hassasiyetinizi, öyle çok da uzmanı görüşü aramayışınızı birazcık bu aralar idare edin. Sebep, tamam gökyüzü Kova'da tutuluyor. Evet, gezegenler Koç burcuna geçiyor ama hızlı hareket eden o küçük yaramaz gezegenlerin bazıları da sizin burcunuzda olacak. O yüzden ayaklarınıza, mide konularına, salgın konularına biraz daha dikkat edin. Problemlerinizi görmezden gelmeyin. Sizin de tıpkı yengeçler gibi taşınma konuları söz konusu olabilir. Hiç ummadığınız bir şey satmak, değiştirmek, bu arabayla da ilgili olabilir. Farklı bir aile eviniz vardır, yazlık meseleniz vardır. Bunları da bir anda değiştirmek isteyecek olabilirsiniz. Ya da ebeveynleriniz taşınma planları yapacak olabilir. Ya da onların yaşam alanını değiştirmek isteyecek olabilirsiniz. Yani balıklara sürpriz kararlar söz konusu ev ve taşınmayla ilgili. Ya da iş yeriniz taşınabilir sevgili balıklar. Yaşam şekliniz kesinlikle adres, lokasyon olarak değişeceğini iddia ediyor gökyüzü. Bir de tabii ki balık burçlarına tıpkı başak burçları gibi kocaman bir geçmiş olsun diyorum yarın itibariyle. Satürn içinizden geçti, canınızı okudu. <laughs> Sizi çok yordu, çok üzdü. Artık bundan sonrası bu kadar duygulandırdı, hırpaladı, ayırdı, böldü, küstürdü, öfkelendirdi.
Süper.
Balık burçları gerçekten yarından itibaren geçmiş olsun.
Ama geçmiş olsun.
Bunları da unutmayın.
Haydi bakalım.
Son 2,5 yıldır edindiğiniz deneyimleri, üzüntüleri önümüzdeki 2,5 yıl fazlasıyla kâra dönüştüreceksiniz der. Tutulma hepimizi etkileyecek, unutmayın.
Ve kitabımız hayırlı uğurlu olsun.
Ve kitabım. Çok teşekkür ederim.
Kuşaklar ve astroloji farklı bir kitap yazdığını anlattın az önce reklam arasında. Ben şöyle izleyenlerimize göstereyim. Sen de bize minicik bahset lütfen. Hayırlı uğurlu olsun yeni bebeğin.
Çok teşekkür ederim. Kitap şöyle, burcunu bilmeyenlere, yükselenini bilmeyenlere aslında hızlı geçtiğimiz, ahir zaman dediğimiz, böyle gezegenlerin hızlı, dünyanın hızlandığı bu günlerde burcunuzu değil, yılınızı da okuyabilirsiniz.
Bilmeyenlere.
Hep burada ekranlarda anlattım. 1970, 84, 84, 98. Mesela internette farkındaysanız Neptün geçişini anlatıyorlar. Öyle değil mi? Neptün Koç burcuna ta 2039'a kadar hareket edecek diyorlar. Bu kitapta 1956'dan doğup 98'e kadar doğumlu olup da burcunu bilmeyen herkesin 2039'a kadar ne yapacağı yazıyor.
Müthiş. Müthiş. Harikasın. Emeğine yüreğine sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ve efendim biz reklamlara gidiyoruz ama reklamlardan sonra güzellik danışmanı Damla Yılmaz bizlerle beraber olacak. Ayrılmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.